Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle tekrar Minecraft Hunger Games serimize devam ediyoruz. Bu serimizin ikinci videosu. Arkadaşlar, önceki videoda ses serini nedir amına koyayım? Ses sorunu olmuş. Ondan dolayı bu videoyu çekiyorum. Burada bok gibi şey harita ama olsun. Açılmıyor. Abi bak bak, böyle chestler açılmıyor işte. Çok güzel. Şunları da alalım, adamların eline geçmesin. Hemen taş kılıcımızı elimize alıyoruz. Ölümsüzlük kapandığına göre hepsini ağzına sıçabiliriz şimdi. Şöyle. Abi kılıç çıkması çok güzel oldu. Adamlar zaten zar zor kılıç buluyor. O oraya gidecek, hayır. Hayır, ben seni oraya götürmeyeceğim. Ağzını sıçacağım yolda giderken senin. Seni tuttuğum anda öleceksin. Abi ben böyle hiçbir şey sevmiyorum ha. Böyle geri atıyor ya. Gel lan buraya. Amına soktum evladı. Wow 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 wow. Oh bitch, oh bitch. Oh bitch. Oh bitch. Oha, ikisinin de ağzına sıçtım. İkisinin de ağzına sıçtım. Ye şunları, ye ye ye. Hayır ya, bunu yemeyeceğim. Oha lan, 12 tane elma. Ye ye, adam geliyor, olacağız. Ya bu da gördüğünüz üzere hack. Ya ye şunu ya. Tam karpuz mu istiyor? Karpuz yek. Hı? Tamam, burada canımız olsun. Onu alalım. Şimdi. Abi bak ekrana. Ananı sikerler yalnız senin. Salağa. Arkadaşlar ben de böyle sikiyorum yani. Benim canıma bakın, bir de adamın canına bakın, gördünüz zaten. Adamın canıyla benim canımı. Herkes böyle taş kılıç. Herkes taş kılıç bulmuş. Niye sesimi yükselttim bilmiyorum ama çok pis sinirlendim. Niye sinirlendim onu da bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok, öyle kendi kendime.
Hani böyle bazen annelerimiz der ya, doktor kendini haline bırakın dedi. <laughs> Ben de işte onu hiç sevmem. Siz sever misiniz bilmiyorum ama ben hiç sevmem. Ya gerçi öyle çok fazla su olan bir map'te değil. Yalnız ben buradan anam siteye attık. Allah kahretsin. Allah seni yok etsin. Abi ya. Ya istemediğim itemler geri geliyor. Oha, hepsini aldım. Ya aç şunları ananın ama. Ya stick gelmiş, güzel. Yalnız adamlar taş balta depolamış. Ne yapacaklarsa artık bilmiyorum. Götüne mi sokacaksınız? Götüne mi sokacaksınız? Gerçekten çok güzel cümleler kurarım. Şimdi şunu atalım. Ya önceki videoda arkadan çok ses geliyordu. Videoyu kapatmak zorunda kaldım. Şimdi yine geliyor, sikeceğim ama. Ya sonuçta yine videoyu kapatmak zorunda kalacağım için ya benim bu videonun çıkması lazım abi ya. Bu video çıkacak ya. Çıkacak oğlum bir video. Oo, Golden Apple çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Abi bu video çıkacak. Ben durdururum gerekirse de. Çıkacak abi bu video. Bu video bu zaman çıkacak. Bu video çıkacak abi. Yiyelim yemeğimizi de. Şimdi arkadaşlar yapacağımız tek şey ölmek. Kaç kaç sikecek. Dur dur, bir tane Golden Apple yiyeceğim. Gel lan buraya. Ananı avradını var ya senin. Senin ananı avradını dur. Seni belleyeceğim.
Şunu alacaktım da yoksa sabah arayayım. Ya dur dur kalem buldum.
Heh, dur.
Yazıyorum Berke şu.
Bilmiyorum.
Dur bir dakika.
Oğlum sen bittin.
<coughs> Anan avradım. Dur abi.
Heh, tamam, çok güzel.
Hapşurdum lan.
Çok güzel.
Hepsim ayaktan vurdum.
Ya o sesi arkadaşlar çok özür dilerim ama benim bir videoyu yayınlamam lazım. Yani kusura bakmayın arkadaşlar, yani cidden özür diliyorum sizlerden. Kafalık da olursa demir setiz.
Ne? Telefonuma yazayım. Dur dur bir dakika abi, ben telefonuma yazayım. Dur.
Şunları atalım.
Söyle Muhittin, 517 mi? Dur 517 577 mi? 19 912.
Ne diyeceğiz bu şey mi? Kredi kartı mı? Bu şey kart mı bu? Kredi bu. 171 lira mı dedi? Olsun canım ne yapalım? İyi hadi bakalım. Yatırınca ben sorarım.
Kestik bunu da. Ama adam ölmüyor. Sen her türlü öleceksin. Öl artık be. Oha, 2 diamond'ı varmış. Çok güzel. Kafalık lazım bize ya. Oha, 20 tane iron'ımız var. Iron canavarı. <laughs> Bu videomuzun adı Iron canavarı olacak. Ya bu eli kazanacağız arkadaşlar. Arkadan ne kadar da ses gelirse gelsin. Arkadaşlar sizden çok çok özür diliyorum. Çok çok özür diliyorum. Bu kanalımın yeni videoları, ilk videoları olduğu için hepinizden af bekliyorum. Sanki devletsiniz. <laughs> Af bekliyorum Devlet Bey. İnşallah beni anlarsınız. İnşallah beni karşılarsınız. Karşılarsınız. Evet, gerçekten çok güzel cümleler kuruyorum. Şimdi bize bir tane crafting table lazım. Crafting table! Table! Arthur! Arthur! Onun avradını satarım ha. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor oğlum? Oğlum ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok ama deathmatch'i kaybettik. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Her like daha kaliteli ve daha eğlenceli bir video getirecektir. Bay bay.